Merhaba arkadaşlar. yirmi bir Mart Pazar şans topu çekiliş sonuçları dört, on dört, yirmi iki, yirmi beş, yirmi sekiz artı üç, yirmi üç Mart Salı, Çarşamba şans topu çekiliş sonuçları dört, dokuz, yirmi üç, yirmi yedi, otuz bir artı beş, yirmi sekiz Mart Pazar şans topu çekiliş sonuçları on, on iki, on dört, yirmi iki, yirmi sekiz artı üç rakamları çıkmıştır. Şöyle gezdireyim. Geçmiş videolarımda paylaşmıştım. Burada tabii ki hızlı analiz yaptığımız için arada kaynamış iki tane dörtlü gelmiş aynı kolonda. İkili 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 var hep. Burada tutan kolon ikramiye yok. Burada hani ikili, burada üçlü tutmuş. İkramiye olaraktan kolonumuz bir tane var. Yeni çekilişime geçeyim. on dört, yirmi üç, yirmi yedi, otuz, otuz bir artı dört birinci kolon bir, iki, yirmi beş, yirmi sekiz, yirmi dokuz artı iki, beş, altı, on bir, yirmi dört, otuz iki artı on iki, on altı, on dokuz, yirmi bir, otuz bir, otuz dört artı bir, üç, on sekiz, on dokuz, yirmi üç, otuz üç artı bir, on altı, yirmi altı, on altı, yirmi iki, yirmi altı, otuz, otuz iki artı on iki rakamlarıdır. otuz bir Mart Çarşamba, yani yarının çekiliştir şans topu. Bol şanslar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşme dileğiyle. İyi geceler.